Aşkım, benden aşkımı tanım ve tarif etmemi istersen ben aşkı tanım ve tarif edemem. Ama sana karşı olan aşkımı bilmen için gözlerime bakman yeterli. Başını göğsüme koyup kalbimi dinlemen yeterli. Kalbimin ritmini nasıl attığını hissettiğin zaman sana karşı olan aşkımı da hissedersin. Ben seninleyken hiçbir şeyi gurur yapamıyorum. Aşkta gururun olmadığını bilip gururumu alıp çöpe attım. Seninleyken her şey bana çok güzel.
Likey.